Selamun aleyküm, merhabalar arkadaşlar. Nadas dedik, maalesef lastiğimiz patladı. Üzücü bir olayla baş başayız. Şuradan çıktım, geldim. Şurada bir kaya lastiği kesti. Tam buradan kesti. Yaklaşık bir dakika içinde lastik hemen indi. İç lastik olmadığı için. Tabi lastik eskidi zaten de bir süre sonra demek ki yanlardan inceliyor. Lastikçi abimizi çağırdık. Gelecek Allah izin verirse. İçine iç lastik atacağız. İçine get atacağız. Sonra eskisinden sağlam olacağını umuyoruz İnşallah. Eğer daha büyük bir hasar varsa mecbur lastik alacağız. Aslında çok lastik de almak istemiyorum çünkü birbirinden ayarsız olacak lastikler ya da hepsini değiştireceğiz. Bakalım duruma göre bakacağız. İşimiz tıkırındaydı, güzeldi. Güzel güzel sürüyorduk toprak tavında. Ama böyle üzücü olaylar oluyor ara sıra. Yapacak bir şey yok. Babam sürüyor. İmparator çalışıyor yine. seksen beşçimiz. Mecbur tek motora düştük. Bunu da bir videoya çekeyim dedim. Yani her zaman işin rast, rast gitmiyor yani. Her zaman işin dört dörtlük gitmiyor. Böyle sıkıntılarımız da oluyor çiftçilikle alakalı. Lastik oluyor. Başka bir şey oluyor. Herhangi bir şey oluyor. Fark etmiyor yani. Güzel tav var. Buralar biraz taşlı. Onun için biraz yavaş geziyoruz. Böyle. Durum böyle. Durum çok iç açıcı değil. Lastikçi abimiz gelecek bakalım. Çok dikkat edin. Kaya, kayalara lastiğinizi kestirtmeyin. Lastiğim patladı kaç sefer de mesela bu motorda değil başka traktörlerde. Ama bunda ilk defa patlıyor. Böyle, bu şekilde de ilk defa patlıyor. Hiç kayaya lastik kestirmediydim şimdiye kadar taşa.
Lastiklerin markası Firestone. Bayağı da güzeldi bu lastikler. Dediğim gibi ilk defa patladı. Demek ki zamanla eskidi. Çamurluğun burasında geçen sene kırdı, kırdım. Görmediydim böyle. Romorkun orasına çaktık. Buradan ortasından kendiliğinden açıldı. Kenardan kırılmadı. Nasıl bir şey oldu ben de anlamadım. Ferguson'un en çok tutan traktörlerden birisi elli dört kırk beş. Üretimi bitti ama adı dillerde. Böyle her zaman böyle bir tutan şeyi oluyor traktör markalarının. Bu da onlardan biri. Zaten beş bin dört yüzlerin hepsi tutuluyor. Ama kırk beşte bir ayrı. Hem büyük iş hem küçük iş motoru. Nadas'ta iki gün önce bir ara vermiştik. Tekrar başladık. İşler yetişmeyecek çünkü. Onun arkasından gübre, onun arkasından ilaç, onun arkasından yeşillik yerleri hazırlama, onun arkasından pancar ekimi, çekirdek ekimi vesaire vesaire işler sürekli arka arkaya olacak. Bir yandan da sürmemiz lazım. Nadaslarımızı yapmamız lazım. Zaten bayağı bir yaptık. Devam ediyoruz. Bu aslan da dinlenmek istedi işte biraz demek ki. Birkaç saat dinlensin.